Ekstra Futbol'dan herkese merhaba. Derbide Beşiktaş kazandı ve bizim başlığımız şu oldu. Hazırlanın, Süper Lig yeniden başlıyor. Kaldı son altı maç. Fenerbahçe'nin son beş maç. Yani pardon son yedi maç, Fenerbahçe için son altı maç. Yani son düzlükte Süper Lig bambaşka bir hal aldı. Galatasaray yetmiş puanda otuz maçla, Fenerbahçe altmış yedi puanda yine otuz maçla, Beşiktaş otuz bir maçla altmış beş puanda. Onlar da zirveye iyice yaklaşmış oldu. Tabii bir maç fazlası var Beşiktaş'ın. Yani bir hafta bay geçecek ama yani Galatasaray'ın iki haftadır kaybettiği puanlar, Fenerbahçe'nin İstanbulspor karşısında kaybettiği puan çok daha yani önemli bir hal aldı. Belki onu kazansa puan farkı bire inecekti. Çok daha farklı bir havada olacaktı ama yine de e, şu anda hani Galatasaray e, iki maçlık bir avantajı var Fenerbahçe'ye karşı. Çünkü bir maç yenilmiş olsa bile ikili averaj e, Galatasaray'da hala. Abi hoş geldin. Hazırlanın, Süper Lig yeniden başlıyor dedim.
Merhaba Burak.
E, sen ne diyeceksin?
Yani Ali Koç da e, Jesus'u arayıp e, ona çok şey söylemek istiyordur. Yani e, birincisi o. Yani Fenerbahçe açısından tabii çok büyük bir avantaj oldu. Ama esas avantajı Fenerbahçe geçtiğimiz hafta eğer kazanmış olsaydı bugün bambaşka bir durumdan bahsedecektik. Ya şu şöyle söylemek lazım. Bir kere Galatasaray beni çok şaşırttı. E, hakikaten çok şaşırttı. Yani abi senin elinde Icardi var.
Silik, yani tam anlamıyla silik bir Galatasaray var.
Icardi var ve evet, Icardi var ve bir kez topla buluşturdun. Adam golü yaptı. Beşiktaş, yani bu abartılı bir yorum olarak gelmesin.
Bir isabetli şutu var.
Bugün Beşiktaş Galatasaray'ı altı bir yedi bir yenebilirdi. Yani çok net kaçırdığı, kaçırdığı, attığı kadar kaçırdıkları var.
Bence de. Şeyi hatırlıyor musun abi? Bir tane üç sıfırlık bir maç vardı. İnanılmaz baskısı vardı Beşiktaş'ın. yedi sekiz belki kaçmıştı. Ee, Şenol Güneş dönemi iki bin on yedi galiba. iki bin on yedi iki bin on sekiz.
fırladı.
O, olabilir.
Ya ona benzedi biraz.
Yani hatırlıyorum ama bugün ya
İkinci yarı, ikinci yarı acayip goller kaçtı.
bugün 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 hakikaten e, Galatasaray çok kötüydü. <clears throat> yirmi e, on iki yirmi arası, pardon, sekizinci dakikayla yirmi dakika yirmi arasını Galatasaray iyi oynadı, top yaptı, golü buldu.
yirmi.
Sonra darmadağın olan bir Galatasaray var. İkinci yarı hiçbir şey yapamadı. Başka bir ya bu kadar pas yollarında sıkıntı. Ya ben esas şeye gelmek istiyorum ya. Bu <clears throat> solo meselesine gelmek istiyorum. Ya arkadaş, Galatasaray getirirken e, oyuncu ile ilgili o kadar şey, on beşe aldık, otuza satacağız. Bak ben söyleyeyim. Galatasaray bu kafayla üçe falan satamaz.
Evet.
Bu propaganda yapanlar da şu an itibariyle gümlemiş durumda. Adam geldiğinden beri neredeyse on bir oynayamıyor. Galatasaray'da bu akşam Icardi ve Kerem, e, Rashica biraz bir şeyler yapmaya, Torreira'ya parantez açmak lazım. <clears throat> Trabzon maçında yediğin golün aynısını yiyorsun. İkinci gol aynı gol. Trabzon maçında Galatasaray onuncu saniyede yedi. Burada da aynı, aynı golü yedi. İkincisi, bugün Şenol Güneş'i şu açıdan tebrik ediyorum. Abi öyle bir şey yaptı ki Kerem Aktürkoğlu'nu bitirdi. Beşiktaş'ı bir tık yukarıya çekti. Rosier'i oynatarak, Rosier'i oynatarak bugün o anlamda çok doğru bir karar verdi. Maçın herhalde adamı Rozier seçilecek.
Rozier iki maçtır çok iyi. Yani bir anda hani geçen seneden beri hatta şu ana kadar da çok kötü performans sergiliyordu.
Herhalde
Hani o şampiyonlukta hatırladığımız yerle hiç alakası yok. Ama iki maçtır yani sanki bambaşka bir hani Sergen Yalçın dönemindeki Rosier'in devamı gibi.
bugün,
Çok çok iyi oynadı.
bugün, bugün özellikle müthiş oynadı Rozier. Yani onu söylemek lazım.
Gedson'a herhalde yıldızlı Gedson abi.
Hakikaten çok, çok
Maçın yıldızı.
Yo, ben, ben Rozier, ben Rozier, ben Rozier diyorum.
İnanılmaz bir performans.
Çünkü Kerem Aktürkoğlu'nun etkinliğini, hücumdaki etkinliğini bitirdi.
Gedson diyorum. Evet.
Abi Galatasaray'da çok sorun var. Mertens oyunda yok. Icardi'yi topla buluş.
Oliveira'ya ne diyeceksin? Oliveira da sahada yoktu. Çok büyük hata yaptı.
Hiç yok. Yani Torreira'nın mücadelesi var.
Çok iyi geldi. Hiç oynatmadı.
Muslera çok tuhaf şeyler yapıyor. İyi durumda değil. Galatasaray savunmasında problemler var. Yani Galatasaray finale doğru giderken e, acayip bir sıkıntı yaşıyor. Bak bunlar şey değil. Yani Galatasaray bu kafayla Başakşehir maçında büyük sıkıntı yaşar. Ha, Galatasaray'ın en büyük avantajı da Fenerbahçe'nin dengesizliği. Onu da söyleyelim. Beşiktaş adına Şenol Güneş geldikten sonra hakikaten hocayı da kutlamak lazım. Büyük maçları kazanıyor. İyi, e, iyi oynuyor diyebilir miyiz? İkinci yarı için kesinlikle öyle. Bu arada Aboubakar'ı ısrarla çıkarmadı. Bugün Aboubakar'ın herhalde en kötü maçlarından
Fenerbahçe maçında da aynısını yaptı. Fenerbahçe maçında da bence çok kötüydü.
en kötü maçlarından biridir.
Ama attı yani golünü.
En kötü maçlarından biridir. Ama son dakikada e, bu arada hani müthiş müthiş bir gol atmayı başardı. Yani Galatasaray oyun olarak e, e, ciddi sıkıntıları var. Galatasaray savunmasıyla bugüne kadar e, çok iyi geldi. Ama son dönemde kupa maçı, geçtiğimiz haftaki maç, e, bu haftaki maç ciddi anlamda savunmada defolar var. Bir de ben şey anlamadım bak, bu mesela Icardi ile pas alışverişlerinde takımın bir sorunu var ya. Takımın bir sorunu var, farkında mısın?
Yani Mertens iki pozisyonda
Evet evet. Bence Icardi biraz oyuna küstü abi. Ya özellikle ikinci yarı.
yani ama iki pozisyonda Mertens iki pozisyonda topu getiremedi. Bak net Icardi'ye topu getirirsen maç alırsın. Getiremezsen maç alamazsın.
Ama abi bu sadece yani böyle Icardi üzerinden Ga- Galatasaray şampiyon olabilir mi?
Galatasaray'ın özeti bu. Ama öyle. Öyle.
Yo yo, yani bunu sürdürülebilir hale getirebilir mi?
Ama ama öyle. Ama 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 öyle.
Onu diyorum yani. Demek ki sürdürülebilir değil.
Abi tamam da Galatasaray'ın bu sezon
Hayır, öyle de bak kitlediğinde ya rakipler kitlediğinde Galatasaray'ın resmen kolu kanadı kırılıyor abi.
e, sence öyle olmadı mı? Yani sence öyle olmadı mı?
Hayır, öyle öyle de yani buna bir alternatif üretmek, bir çözüm üretmek lazım ya.
Yani Galatasaray abi işte hoca bulacak.
Okan Buruk'un ben
Hoca bulacak.
bu arada şey e, Beşiktaş'ın abi Beşiktaş'ın kulübesi bugün gerçekten böyle nasıl desem yani ha, Konyaspor, Karagümrük, Alanyaspor kalitesinde bir kulübeydi.
Hoca bulacak yani.
Bence hemen sayayım hızlıca. Ersin, Onur, Wellington, Umut Meraş, Tayfur, At- Kerem Atakan, Necip, Berkay Vardar, Maxim Muleka. Yani iki tane hücum opsiyonu var. Maxim ve Muleka zaten ikisi de doksanda girdi. Şenol Güneş hiç düşünmedi onları. Maçın yanında falan hiç düşünmedi. Abi Galatasaray'ı hemen hızlıca sayayım. Okan'ı falan geç. Dubois, Kaan, Mitchell, Zaniolo, Berkan, Mata, Yunus Akgün, Gomis, Barış Alper. Yani bu kulübeyle Beşiktaş'ın kulübesiyle karşılaştırdığın zaman ikinci yarıda Beşiktaş'ın oyununa bakıyorsun. Çok iyi bir oyun. Galatasaray sahada yok. Hamlelere bakıyorsun. Zaniolo oyuna giriyor. Hiçbir şey yapmıyor. Mitchell giriyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yunus zaten doksanda girdi. Barış Alper çok bir sarı kart yaptı. Şey Gedson'u çok iyi yerde indirdi yani. O yani tek katkısı bu. Yani Galatasaray'da bu kulübe gücüne rağmen bu oyun ya Okan Buruk'un da hamleleri düşündürücü yani.
Bak
Hiç oyunu etki edemedi.
abi Icardi iyiyse en başından beri böyle. <clears throat> Galatasaray e, Icardi sürükleyici bir oyuncu. Ya bugün de yaptı bu arada adam. Ama top getirmiyorsun abi sen. Sen çözüm üreteceksin. Sen çözüm üreteceksin. Üretmediğin çözüm üzerinden e, bir şey yapamıyorsun. <clears throat> Böyle bir problem vardı. Ama yani yine söylüyorum, bu kadar etkisiz bir Galatasaray beklemiyordum yani. Yani kadro var, e, önemli oyuncuları var. E ama e, bu kadar etkisiz oynarsan maçta kazanamazsın kardeşim. Ve bu arada hani bazı şeyler tesadüf değilmiş. Yani olur ya bazı maçlarda denebilecek noktada değilmiş. Savunmada ciddi problemleri var. Ciddi hatalar yapıyor Galatasaray. Bugün Beşiktaş, bak abartmadan söylüyorum yani yediyi sekiz falan atabilirdi. Yani o kadar çok net pozisyonlar buldu. Galatasaray'ın bir tane net pozisyonu var, o da gol.
Aynen.
Bir tane net pozisyon yakaladı. Onu da gol attı. E, şampiyonluk yarışı evet e, güçlü şekilde devam edecek. Puan farkı üçe düştü. Ama Fenerbahçe ile ilgili şunu söyleyeyim. Ben bu kadar final oynama becerisi zayıf bir takım görmedim. Fenerbahçe o kimliğini de kaybetmiş durumda. Aklını başına toplar Fenerbahçe bundan sonraki haftalara. Yani mesela şimdi Jesus haftaya maça çıkarken biz Galatasaray'ın puan kayıplarına bakmıyoruz derse kafa zaten gidik demektir. İstanbul maçını öyle ya, çıkarken o maça bakmıyoruz falan demişti. Fenerbahçe'nin eline bu fırsat geldi. Ve şimdi Fenerbahçe'nin e, en azından şöyle, ya ben bunu böyle götüreyim. Son maçta Galatasaray'ı yenip işte ikili avarajda da önüne geçebilirim umudu da ister istemez oluşmuş durumda. Ama Fenerbahçe'nin kafayı değişmesi lazım. Galatasaray'la ilgili de acilen bence acilen e, bu oyun düzenini e, Icardi'de sıkıntı olursa ben bu işi nasıl çözerim diye Galatasaray'ın değiştirmesi lazım. Bence başka bir seçenek yok. Çünkü çözemiyor başka türlü e, Burak, onu söylemem lazım.
Abi hemen şey, şöyle bir şey ekleyeyim ben de şampiyonluk yarışına dair. Şimdi Galatasaray yetmiş üç puanda. Yani şeyi ekliyorum. E, hükmen galibiyeti ekliyorum. Galatasaray yetmiş üç puanda ve önünde beş maç var. Başakşehir, İstanbul deplasmanı, Sivas içeride, Ankaragücü deplasmanı. Yani üç hafta üst üste Galatasaray içeride, sonra Ankara'ya gidecek. En son maçı saymadım. Fener maçı zaten onu herkes biliyor. Şimdi Fenerbahçe yine hükmenleri ekliyorum. yetmiş üç puan. Ya şu anda Galatasaray ile Fenerbahçe resmi olarak puan puana. Ve Fenerbahçe'nin dört maçı var. Yani Galatasaray'ın beş maçı var kazanması gereken veya çıkması gereken. Fenerbahçe'nin dört maçı var. Yani şu anda Galatasaray'ı Fenerbahçe'nin önünde tutan tek şey Kadıköy'de alınan üç sıfır galibiyet, muhtemel bir ikili averaj üstünlüğü.
Ama ama işte sor, soru, soru
He, Fenerbahçe dört sıfır yenebilir, orası ayrı.
ama soru şu: Galatasaray bu işi e, Fenerbahçe finali oynayabilecek mi? Yani e, o o o o konuda konuyu çok karıştırıyor.
Evet, evet. Orası yani Fenerbahçe'nin şu an şu şu an işte önündeki maçlar Giresun deplasmanı çok zor bir maç olacak bence. İçeride Trabzon, Antalyaspor yine içeride, son maç Galatasaray deplasmanı. Beşiktaş hükmen mağlubiyet eklediğin sekiz oluyor. dört maçı var önünde. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe'den hala beş puan geride. Yani Beşiktaş'ın hani bir mucize falan olması lazım. Hani buraya kadar bile bence Beşiktaş aslında bu kadar geri kalmışken Fenerbahçe Galatasaray derbileriyle iyi getirdi.
Çok zor ama e,
Yani buradan sonra çok zor. Belki Galatasaray veya Fenerbahçe, hani Fenerbahçe daha yüksek ihtimal, e, bir iki maç üst üste hani böyle bir kayıp yaşarsa, hani koparsa belki birini geçebilir ama Beşiktaş şampiyonluğu mucize olur yani.
tabii tabii yani ama e, bu sene ligde gerçekten de belirleyici rol e, oynayan takımın da Beşiktaş olduğunu ayrıca eklemek lazım.
Aynen.
Yani bunu da söyleyelim.
Aynen.
Yani bakalım enteresan bir noktaya gitti lig. Yani bir anda hani Galatasaray'ın iki hafta önce bambaşka şeyleri konuşuyorduk. Hatta yani bu hafta bile e, İstanbulspor'a berabere kalınca, yani geçtiğimiz hafta Fenerbahçe hani bir anda Fenerbahçe sanki yani havlu atmak gibi bir girmişti. Sivas galibiyeti tekrar böyle e, hareketlendirdi taraftar ve bu sonuç herhalde yani Fenerbahçe'nin galip gelmesinden bile daha çok sevinmiştir yani Fenerbahçeliler. Dünden daha çok sevinmişlerdir yani kesinlikle.
E, tabii. E, bekle, şey yani.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkürler e, Burak. Tekrar görüşürüz.
Güzel güzel bir derbi oldu bence. Heyecanlı, aksiyonlu bir derbi oldu. Fenerbahçe'ye de yaradı. Aslında şampiyonluk yarışına yaradı yani.
Hikayesi yok.
Bir heyecana heyecan katmış oldu. Bakalım Okan Buruk ve Şenol Güneş ne diyecek?
Tabii tabii.
Özellikle Okan Buruk'un e, ne diyeceğini merak ediyorum. Çünkü yani bu kadar silik bir Galatasaray. Bakalım takımını eleştirecek mi? Kimi eleştirecek? E, hakeme değinecek mi? O da e, merak konusu.
Aa, hakemle ilgili de bak, hakemle ilgili de şunu söyleyeyim.
Bakalım ne diyecekler. Heh.
Bir, bir haftadır ve bunu yapan çoğu insanda tanıyoruz arkadaşlarımız, basın mensupları. E, bence bir özür mesajı yayınlasınlar. E, çok iyi bir hakem yönetimi vardı. E, bu ligi bu hale, bu haberlerle, bu haberlerle, bu saçma sapanlarla bu ligi bu hale iyice kötü hale getirecekler.
Bence de yani hiç konusu etmeden
Bu lig şaibeli bilmem ne. Yarın yiyecek ekmek bulamayacaklar. Ee, bir oturup düşünsünler.
kendi ayaklarına sıkıyorlar ama haberleri yok yani.
Bir oturup düşünsünler. Bir oturup düşünsünler. Hepsi rezil oldu şimdi. Hepsi rezil oldu.
Aynen.
Şimdi çıkıp anlatsınlar nasıl rezil olduklarını, onu da söyleyeyim.
Teşekkürler abi. İzleyenlere de teşekkür edelim. Basın toplantılarıyla karşınızda olacağız.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Herkese iyi geceler.